Selamlar arkadaşlar. Sizlere burada başlıktan da görmüş olduğunuz üzere yatırımcısına 2021 yılında en yüksek temettü veren Vestel Hisse ile ilgili detaylı bilgiler paylaşacağım. Şirket hakkında bilgiler ve hissenin güncel temel analiz verilerine bu içeriğimden ulaşabilirsiniz. 1984 yılında kurulmuş olan Vestel, 1994 yılında Zorlu Holding bünyesinde faaliyetlerini sürdürmeye devam etmiştir. Manisa'da üretim tesisi bulunan şirketin 1.1 milyon metrekare alanda Vestel City adında endüstri tesisi bulunmaktadır. Şirketin Rusya'nın Alexandrov şehrinde de üretim tesisi bulunmaktadır. TV üretiminde Avrupa'nın lider, beyaz eşya pazarında ise ilk 3 üreticiden biri konumundadır. TV satışlarında Türkiye'nin en iyi markası olan Vestel, Avrupa'da da %35'lik bir pazar payına sahiptir. Şirket ile ilgili bilgiler aktardıktan sonra gelelim Vestel hisse senedi için detaylara. Bu önemli hisse 2021 yılında açıklamış olduğu yüksek temettü ile dikkat çekmiştir. Düzenli bir şekilde temettü dağıtan bir şirket olmamasına rağmen açıklanan yüksek temettü miktarının herkesi şaşırttığını söyleyebilirim. Son bir senedeki yükselişiyle dikkat çeken hissenin önümüzdeki dönemde de aynı performansı gösterip gösteremeyeceği özellikle küçük yatırımcılar tarafından çokça merak edilmektedir. Ben de küçük yatırımcılara ışık tutmak amacı ile burada kapsamlı bilgilendirmelerde bulunacağım. Vestel hisse hakkında çok daha detaylı bilgilendirmelere geçmeden önce içeriğimi beğenip kanalıma abone olarak bana desteklerinizi iletebileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Şu ana kadarki desteklerinizden ötürü de sizlere ayrıca teşekkür ederim. İşte Vestel hisse senedi ile ilgili bilinmesi gerekenler. 1. Hisse son bir senede %92'lik güzel bir yükseliş yaşamıştır. 13 TL'den 39 TL'ye kadar çıkan Vestel hisse son zamanlarda borsamızdaki düşüşten nasibini alarak 31 TL'ye kadar düşmüştür. Şirkete tam bir sene önce uzun vadeli bir düşünceyle yatırım yapan kişiler %92'lik bir kazancı sahibi oldular. Hissenin son 5 senede %378, 2010 yılından bu yana da %1262'lik yükseliş yaşadığını belirtelim. 2. Şirket son çeyrekte 220 milyon TL net kar açıkladı. Vestel hisse için son açıklanan bilançoda geçen seneye nazaran %4 azalışla 220 milyon TL'lik net kar açıklandı. Geçen sene aynı dönemde şirket 230 milyon TL net kar açıklamıştı. Şirket tarihi boyunca rekor karını 2020 yılının sonunda 799 milyon TL'lik net kar ile elde etmiştir.
3. Vestel satış gelirlerini %58 oranda büyütmeye başardı. Şirket istikrarlı performansını satış gelirlerini artırarak göstermektedir. Bu çeyrekte %58 oranda büyüyen satış geliri 6.20 milyar TL seviyesine çıkmıştır. FAVÖK ise yıllık bazda %46 artış göstererek 883 milyon TL'ye ulaşmıştır. Bu çeyrekte açıklanan satış geliri son 5 senenin en iyi ikinci satış geliridir. Net kârda olduğu gibi şirket satış gelirlerindeki rekorunu 2020 yılının sonunda 7.63 milyar TL'lik satış geliriyle elde etmiştir. 4. Şirketin döviz açık pozisyonu bulunmaktadır. Döviz cinsinden varlıkları, döviz cinsinden yükümlülüklerini karşılamayan şirketler döviz açık pozisyonuna sahiptir. Döviz açık pozisyona sahip şirketler ülkemizdeki kur dalgalanmalarından en fazla etkilenen şirketlerdir. Vestel hisse için açıklanan son bilançoda şirketin 2.55 milyar TL'lik bir döviz açık pozisyona sahip olduğu belirtilmiştir. Bu durum şirketin net karını düşüren en önemli etmenlerden bir tanesidir. 5. Vestel borcunu %2 oranda artırmıştır. Net borcunu geçen yılın aynı dönemine göre %2 oranda artıran Vestel toplamda 6 milyar TL'lik net borca sahiptir. Şirketin hangi amaçla net borcunu artırdığını bilmek gerekir. Çünkü bu borç üretim yatırımlarını yönlendirmek amacıyla yapıldıysa şirketin gelecek bilançoları için çok iyi bir gösterge olabilir. Vestel hisse senedinin çok daha hızlı yol kat edebilmesi için bu borcunu mümkün olan en kısa sürede düşürmesi gerekmekte. 6. Vestel ise yabancı yatırımcı oranı %12. Tam bir sene önce %15'lik bir yabancı payına sahip olan Vestel hisse senedinin %3 düşüşle yabancı yatırımcı oranının %12'ye düştüğünü söyleyebilirim. Yabancıların borsamızın genelinden çok ciddi çıkışlar sağladıkları için bu denli ufak bir yabancı kaybının şirket hissesi üzerinde çok fazla etkisinin olmadığını son bir senedeki %92'lik yükselişten görülebilmektedir. 7. Hissenin güncel FK değeri sektör ortalamasında gitmekte. Vestel hisse senedinin güncel FK değeri 5.9, FD FAVÖK değeri 4.4 ve piyasa defter değeri ise 1.4'tür. FK ve piyasa defter değeri ile sektör ortalamasında giden hissenin FD FAVÖK değerine göre halen ucuz kaldığını söyleyebilirim. Hissenin son bir senedeki yükselişine rağmen piyasa defter değeri oranının 1.4 bandında olması gayet sevindirici bir durumdur. Özellikle bu dönemde birçok hissenin piyasa defter değeri 4 bandına kadar yükselmiştir. 8. Zorlu Holding şirketin %65'ine sahip. Zorlu Holding %65'lik payı ile şirketin sahibi konumundadır. Birol Mutlu'nun %9'luk bir payı bulunuyorken halka açıklık oranı ise %26'dır. Şirketin ödenmiş sermayesi 335 milyon TL, öz kaynakları ise 7.63 milyar TL'dir. Şirketin öz sermayesinin düşük bir seviyede olması hissenin daha kolay yükselişi için istenen bir durumdur.
9. Şirket yıllık bazda %7.40'lık bir kar marjına sahip. Öz sermaye karlılığı %30 olan Vestel hissesinin yıllık net kar marjı %7.40 seviyesindedir. Öz sermaye karlılığı çok iyi olan hissenin yıllık kar marjının sektör ortalamasına gittiğini söyleyebilirim. Aynı sektörde faaliyet gösteren Arçelik ve Arzum gibi şirketlerin yıllık kar marjlarının da %8 bandında seyrettiğini belirtmek istiyorum. Bu sektörde yıllık kar marjını artırabilmeniz çok düşük bir ihtimal. 10. Hissenin temettü verimliliği 19.12 gibi rekor bir seviyededir. Daha öncesinde hiç temettü dağıtmamış olan Vestel hissesi için açıklanan temettü miktarı yatırımcısını bir hayli memnun etti. %19.17 gibi borsamız için rekor bir seviyede gerçekleşen temettünün önümüzdeki yıllarda da aynı seviyelerde gerçekleşebilmesi için çok beklenen bir durum değil. Şirket 2021 yılında karının %132'sini dağıtmıştır. Bu orana bakarak şirketin geçmiş dönemlerde elde etmiş olduğu karlardan da temettü dağıttığı görülmektedir. Daha öncesinde şirket 1997 yılında bedelli ve bedelsiz sermaye artırımına aynı anda gitmiş. 2000 yılında ise %3400'lük bedelsiz sermaye artırım kararı almış ve 2008 yılında ise %10'luk bedelsiz sermaye artırım kararı almıştır. 11. Şirketin ihracat oranı %73 bandında. Şirketin toplam satışlarına oranla ihracat oranına baktığımda %73 seviyesinde güzel bir yurt dışı satışına sahip olduğunu görmekteyim. Bu oranın yüksek olması şirketin kasasına daha yüksek oranlarda döviz girişi sağlamasına olanak tanımaktadır. Kur artışlarında şirketin önemli finansman geliri elde etmesi beklenmekte. 12. Şirket son 3 çeyrekte öz kaynağını %30 oranda artırmaya başardı. Şirketin zaman içerisinde öz kaynaklarını artırabilmesi doğru yönetildiğini ve işlerin yolunda gittiğini gösteren en önemli ölçüttür. Son 3 çeyrekte Vestel'in öz kaynaklarında %30'luk bir yükseliş olması varlıklarının değerlendiğini ve şirkete para girişi olduğu söylenebilir. Böylelikle Vestel hisse için 12 önemli detayı sizlere aktarmaya çalıştım. Bu detaylara bakarak net borcun yüksek olması dışında bir sorun olmadığını söylemek yanlış olacaktır. Ama burada şöyle bir gerçek var. Bir çeyrek dönemde ortalama olarak 200 milyon TL net kar açıklayan şirket 6 milyar TL'lik net borç ciddi bir rakamdır. Zaten şirketin yıllar boyunca net borcunu bu seviyeden aşağıya indirememesi en büyük sorunlardan bir tanesidir. Şirketin öz kaynaklarını artırabilmesi, yüksek temettü oranı açıklaması Vestel hisse senedinin yatırımcı gözündeki değerini artıran en önemli unsurlar arasında yer almaktadır. Hissedeki yabancı yatırımcı oranının ilerleyen zamanlarda yükselmesi çok daha hızlı bir yol kat edilmesi için önemli bir yol olacaktır. Şirketin ayrıca üretim yatırımlarına ağırlık vermesi gerekmekte. Yani yurt içinde pazar payını biraz daha fazla artırırsa şirketin bilançolarının gelecek dönemlerde çok daha iyi gelmesi beklenmekte.
Vestel hisse senedi için burada aktarmış olduklarından farklı olarak sizlerin de yorum ve görüşlerinizi bekliyorum. İçeriğimi beğenmeyi unutmayınız. Söylediklerim kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür hizmet satın almak istiyorsanız SPK lisansına sahip kurumlardan destek talep edebilirsiniz. Bu tür kurumlarda portföylerinizi şekillendirebilmek için bilgilendirici eğitimler de verilmektedir. Bu şirketlere müracaat ederek istediğiniz hizmetleri satın alabilirsiniz. Özellikle borsada çok daha yeniyseniz aracı kurumlardan destek talep etmeyi unutmayınız. Direkt olarak kendiniz piyasaya atlamayınız. Aksi takdirde çok daha ciddi zararların altında kendinizi bulursunuz. Aman dikkat edin. İçeriğimi beğenmeyi unutmayınız. Şimdiden teşekkürler. Görüşmek üzere.